Bu haftaki gelinler korkun. Müthiş bir
Evet.
Evet, gerçekten
rakip geliyor size.
Süper.
Gamze!
öyle.
<laughs>
Ay bir de şu menüyü duyayım, çok heyecanlandım. Yükselttin beni.
Evet, evet Zuhal Hanım. Menüm düğün çorbasıyla başlayacağım. Ondan sonra ara sıcakta bamya kızartması var.
Bamya kızartması mı?
Evet.
Evet, soslu bamya kızartması.
Oo.
Şöyle söyleyeyim Zuhal Hanım, böreğim de bana ait tarifim. Bir de böreğim var, çarşaf böreğim var.
Ara yemekte.
Evet, marullu.
Börek açacağım. Marullu.
Bildiğiniz marul, mağluç loru koyacağım, taze yeşil soğan koyacağım.
Lorlu soğanlı.
Aynen.
Bayılırım. Bir de sağlıklı.
Harika. Aynen doğal.
Oh be!
Güzel, çok.
Ya.
Vallahi bir şey söyleyeceğim.
Kendi açacak.
Sandalda semizotum var.
Sandalda.
Kürek bile koyacağım.
<laughs>
Ya. <laughs>
Sandal güzelmiş, kürekli.
Evet. Aynen.
Evet.
Ana yemeğe gelelim.
Gelelim.
Ana yemekte mangal yanıyor.
Mangalımızda ne pişiyor bugün?
Küfür küfür Zuhal Hanım.
Aman yanıyor. Püfür püfür.
Of, yanıyor ortalık.
Püfür püfür.
Onları sıcak sıcak vereceğim.
Oh ne vereceğim bize ana yemek? Et ne yiyoruz?
Külbastı. Ya.
Ay o süt kuzusundan diyorsun.
Soslu külbastı.
Ah, hem de ne soslu.
Orayı kül bastı, beni de heyecan bastı.
Antep soslu Zuhal Hanım. Ya.
Evet.
Ay bak can damarımdan şu an beni bu kadar etkiledin.
Lokum gibi olacak.
Bilmiyorum kayınvalideler.
Ya.
Ay çok hava atacaksın bugün sen Nurcan Hanım.
Ah.
Evet, evet, aynen.
Ay havandan geçilmeyecek.
Aynen, aynen.
Hep kıvanır benle Zuhal Hanım.
Çok kıvanırım gelinimle.
Ay yeni düşmanlar elde edeceksin ama.
Evet, öyle olacak.
Başarı kıskanılır
Evet.
Evet, onu da diyeceğim Zuhal Hanım.
biliyorsunuz değil mi? De!
Kıskanıyorsunuz beni diyeceğim.
Evet.
Kıskanıyorsan. Ha hadi.
Eleştirirseler menüme, lezzetime beni kıskanıyorsunuz diyeceğim.
Artık da yani. Oo, inşallah lezzetler de güzel olsun.
Aynen. Laf ettirmem Zuhal Hanım.
Ettirme.
Evet.
Ettirmem.
Oh.
Kozlu ören miksim var bir de Zuhal Hanım.
Neyin var?
Kozlu ören mix.
Ne demek kozlu öğren mix? Çıkıp kozlu öğren mixi.
Karışık meyve suyu demek. Mikser gibi.
Ha. Aa mikser.
Ya benim hemşerim.
Ne?
Aa, İnegöllü Zuhal Hanım, yapmayın.
Bak her şey şuraya kadar o kadar güzel gidiyordu ki şu ana kadar bunu bozan, bu büyüyü bozan ne oldu?
Aa. Ah, ama bayıldım ona.
Mikser. Daha çok bayılacaksın.
Damat alacağım onu, damat.
Ben de bayılıyorum.
<laughs> Damat alıyorum.
Damat mı?
Evet, İnegöllü.
Ay çocuklar alkış, mikser gidiyor.
Evet, evet. Bir İnegöllü geldi.
Kurtuluyoruz.
Bu yarışmada birinci olacak. Ve mikseri de götürecek.
Vay be İnegöl.
Damat alacak.
İnegöllü. Hadi inşallah.
Hem de kime alıyorum? 4 ineği olan bir kızını alıyorum. Süper.
<laughs> Süper, onun da burada.
Sütünü de doğal içecek.
İçsin.
Oh, köyde temiz hava.
Bana bak hiç uzatmayalım. Havalar güzelken bu düğünü yapalım gitsin.
Aynen.
Eylül'de bu iş bitsin.
Var ya, küçük altın benden Zuhal Hanım.
Kız 800 lira küçük altın.
Aa, olsun.
Vallahi bu.
Mikser bizim köye gelsin.
Değer.
Gamze kalk gidelim.
Küçük altın ona feda olsun.
Yürü bırak tatlıyı salatayı duymayayım. Boş ver be.
Allah. <laughs>
Boş ver. Dur ya, olur mu öyle şey?
Ya yapmayın Zuhal Hanım.
Daha menüyü tamam. Çok gaza geldim. Mutfakta bu konuya devam edeceğiz. Allah'ım bugün çok mutluyum.
Ah.
Mikser gidiyor.
Evet. Harika ama çok tatlı.
Davullu zurnalı uğurlayacağım.
Çok beğendim onu.
Benden de ona bir Gram altın.
Tabii.
Evet. Etin yanında ne var külbastının yanında?
Etin yanında patates fırında baharatlı.
Of çok güzel. Daha dün dedim bir patates, bir köz, biber, domates yapsınlar.
Aynen.
Süper.
Süper. Ondan sonra yanında mevsim salatam var.
Gider.
Pilav var. Arpa şehriyeli pilavım var.
Bir de pilav da yapacaksın.
Evet.
Evet, pilav da yapacak.
Dolu dolu bir
Evet,
Aynen
ana yemek.
aynen.
tereyağlı yapacağım. Mis gibi kokacak Zuhal Hanım.
Annen tereyağı arıyor, arıyor.
Aynen arıyor.
Lezzetlerde arıyor.
Tereyağı kadını o.
Aradığını bulur inşallah bugün.
Aynen.
Evet benim annem Trabzonlu Zuhal Hanım. Bizim tereyağımız bile doğal gelir. Ta
Ay çok şah.
Trabzon'dan.
Trabzon'a da selamlar.
Trabzon'dan gelir.
Gideceğiz inşallah.
Ah çok güzeldir.
Vallahi bir daha gideriz.
Yaylaları, ah o insanları.
Ya şu an var ya böyle bir öyle bir anlattın ki, öyle bir canlandırdın ki. Bir gittim oralara, Bursa'ya gittim, oradan döndüm, Trabzon'a geçtim.
Ay.
Yemekler yiyorum bu arada, <laughs> mikser evleniyor. O kadar güzel bir tablo ki Allah'ım bozulmasın Tanrım.
Ah.
Tatlı ne var?
Ama bir dakika Zuhal Hanım, mikserin düğününde çifte telli oynatacağım size.
Ne var? Ben öyle bir oynarım ki yerime oturmam.
Ya söz mü?
Tabii, aa!
Tamam, mikserle.
Çifte telli olur, halay çekerim, silifke, ha bütün yöreler.
Tamam. İnegöl çifte tellisi.
Çünkü mikser evli, ay mikser evleniyor, oynamam mı kız?
Allah Allah, peki.
Oturmam kabahat. Tatlıyı da söyle.
Tamam.
Bu iş bitsin.
Tatlımda iki çeşit Zuhal Hanım. Ya incir dolması ve sütlü kadayıfım var.
Neymiş? Oo. Oo.
Bursa'nın meşhur, hatta her mangalda, mangalcıda biliyorsunuz İnegöl köfte meşhur.
Meşhur. Çok meşhurdur. Ben çok severim.
Aynen köftecilerde bizim sütlü kadayıfımız meşhurdur Zuhal Hanım.
Biliyorum. Çok da severim.
Çok
Evet, çok
Yemişliğim de
güzel olur.
güzel oluyor.
var. Seninkini de yiyeceğiz inşallah bugün.
Tabii ben 8 yıl çalıştım köftecide tabii.
Ne diyorsun? Şimdi biraz çalışacaksın, markette çalışacaksın.
Çok çalışacağım Zuhal Hanım.
Hadi kolay gelsin.
Tamam.
Bayıldım sana. Güle güle iyi alışverişler.
Çok teşekkür ederim. Bana güvenin. 15 bini alacağım.
Güveniyoruz. I trust you.
Bursa'ya bir İnegöllü kazandı dedirteceğim.
Gidiyor. Hadi kazan.
Gidiyorum.
Gönlüm senden yana. Ay. Ay yoruldum ben ya. Niye öyle oldu? Bir elim ayağım boşaldı.
Çok konuşur biraz.
Aa, maşallah.
Evet, evet.
Nurcan Hanım, sizi pek duyamadım bugün.
Ama gerçekten
<laughs> Bak hırsı, azmi, enerjisi beni yükseltti.
ve aynen. Çok şeyler başardı.
İşte bir yarışmacı böyle olmalı.
Evet, evet, aynen.
İdeal yarışmacı. İnşallah lezzetler de güzel olsun peki.
Güzel, bence çok güzel olacak.
Ama benim için hiç özel içecek önemli değil. Ben ayranımı asitsiz bir şeyle yemeğin başına oturamam. Göz boyama çok. Biraz daha fazla şey koyup bizim gözümüzü, kaynanaların gözünü boyama çalışmış ama bakalım, ben çok uyanık bir kadınım. Göz boyatmam.
Menü güzel aslında ama lezzet olarak ve kıvam olarak güzelse iyi puan alacaktır. Özel yaptığı içecekte inşallah memnun kalırız. Hangi meyveleri kullandığını bilemiyoruz.
Menüde iyi. De adları farklı ya. Şimdi onun lezzetine bakarız. Külbastı bir enteresan. Külbastıda acep ne var? Semizotundan, bamyadan ondan korkuyorum ki birini de kırmak istemiyorum ya. İki sevmediğim aynı menüde yani.
Yani iki tatlıya bence hiç gerek yok. Göz boyamak bu. Hiç gerek yok. Vallahi ben içeceğimi ayrı isterim. Onun verdiğinde tadına bakarım ama ayrı da isterim.
Alışverişe hazır mısın Gamze?
Hazırım mikser.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim bitirelim şu işi.
Biraz tereddütlerim var.
İyidir, hoştur mutlaka. Kaç yıllık da gelininiz.
Evet.
Fakat bir damar gördüm ki sağlam bir damar var.
Evet. Evet. Biraz sözünün dikine gider. Evet, istediğini yaptırır.
İstediğini yaptırtabilen bir karaktere benziyor.
Evet. Kıskançlığı vardır.
Abo.
Bir de beğenmezlerse yani kesin çok sinirlenir ve onlara da cevaplarını verir.
Hadi.
Susmaz.
Bana da öyle geldi.
Susmaz. Evet.
Sinirlenir.
Sinirlenir. Evet.
Oo.
İddialı gelinimiz markete ulaştı bile.
Hadi mikser gidelim.
Neyle başlıyoruz Gamze?
Önce sebze.
Domates getirmedin mi?
Ben bamyam için kendim getirdim ama mangal için buradan alacağım. Şöyle güzellerini seçelim.
Mangalda külbastı olur mu?
Olur, hem de öyle güzel olur ki yumuşacık olur, yumuş yumuş olur. Evet, semizotu bulmam lazım.
Aa bak kim geldi.
Aa, merhaba, nerelisiniz?
Sen Karslıyım Kars'ın, sen nerelisin?
Ben İnegöllüyüm.
İnegöl hemşerim.
İnegöllülerin özellikleri nedir?
Oranın şeyi, köftesi.
Evet, bildi.
O zaman buradan İnegöllülere kocaman bir alkış.
İstemiyorum ya. Aa, çok ısrar ediyorsun.
Karpuz vereyim, karpuz, karpuz.
Olmaz, bir İnegöl çifte tellisi oynarsa belki alırım.
Aa çifte telli.
Diyorum.
Hadi o zaman İnegöl çifte tellisi başlasın.
Evet. Hadi böyle.
Haydi oyna.
Kıskançtır.
Eşini mi kıskanıyor Emre'yi?
Kıskançtır. Eşini çok kıskanır.
Kaç yıl olmuş hala ama?
Evet, hala kıskanır. Bir balık tutmaya dahi gitse onunla birlikte gider. Telefonda ses kaydını almış, dinliyor bütün konuşmalarını. Bunları falan yapmış.
Ne demek o şey? Anlamadım.
Program varmış.
Ha, özel bir program indirmiş.
Evet varmış. Ondan dinliyormuş. Kimle konuştu, ne yaptı, ne oldu onları dinleyebiliyormuş.
Hangisiymiş ya o? Emre bunu biliyor mu?
<chuckles> Bilmiyor herhalde.
Şu an biliyor.
Bilmiyor. Evet, şimdi öğrendi.
<laughs> Emre!
Aynen.
Emre telefonla bak.
Şimdi, aynen.
Ay!
Şimdi öğrendi. Evet. Çok da severim gelinimi. O da beni çok sever.
Sever siz. Tabii mutlaka.
Gerçekten hep arkamda durmuştur.
Herhalde o ayrı. Herkesin karakteristik özellikleri.
Evet, evet, evet.
Bizi ilgilendiren kısmı tabii ki bugünkü performansı hem masada hem de mutfakta.
Aynen, aynen. Evet, evet.
Ama siz hazır yerini bulmuşken bence Nurcan'ımcığım konuşun. Bakın ne güzel rahat kameralara konuşun, bana konuşun, dertleşelim.
Konuşayım. Değil mi? Evet, aynen.
Hazır bir daha da bu kadar rahat olamazsınız zaten.
Rahat olamam, değil mi?
Dökün içinize.
Döküneyim. Evet, aynen.
Ama biraz da mutfağa saklayalım muhabbeti.
<chuckles> Evet, biraz da orada olsun.
Gelir çünkü gelininiz, ayağımızı denk alalım, Gamze geliyor.
Aynen. Değil mi? Evet.
Şimdi gelir, ne konuşuyorsunuz, beni mi konuşuyorsunuz der.
Evet. Tabii ki. Evet, sorabilir.
Vallahi kızmasın sonra.
Zaten bütün konuşmalarımızı benden öğrenecek. Mutlaka. <chuckles> Tabii ki.
Siz bence anlatın.
Evet.
Gelin gelin.
<chuckles> Evet.
Ay üzüldüm bir miktar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.